E, merhaba, bugün değerli öğrencimiz Yusuf Köse ile beraberiz. Kendisi iki bin yirmi bir Y K S Sayısal Türkiye dört bin ellincisi, A Y T Matematik otuz yedi doğru iki yanlış, A Y T Fizik on iki doğru iki yanlış, A Y T Kimya on iki doğru bir yanlış, A Y T Biyoloji on bir doğru iki yanlış. Öncelikle bu başarından dolayı seni tebrik ederim.
Doping hafızayla on birinci sınıfın başlarında başlamak çok avantajlı olur. Çünkü on birde attığınız temelleri aslında meyvesini on ikinci sınıfta yiyebiliyorsunuz. Doping hafıza evet evdeyken çok işe yarıyordu. Soruyu çözdürmek istiyorsunuz ve okulda veya başka bir yerde sıra beklemek yerine direkt çözücüye atıp çözücü o kadar hani hızlı ki gerçekten işinizi hemen hallediyorsunuz. Soruların çözümünün fotoğraf şeklinde değil de video şeklinde gelmesi bize bir avantaj. Doping hafızada özellikle evden dinleye, herhangi bir yerde dinleyebiliyor olmamız çok avantajlı. Doping hafızada istediğiniz gibi sınırsızca izleyebiliyorsunuz. Doping hafızada soru çeşitliliği o kadar fazla ki önceden sınavda aslında ne çıkacağını az çok bilmiş oluyorsunuz. Analiz tahmin videoları çok iyiydi doping hafızada. Türkiye'nin herhangi bir yerinde olan bir öğrenci için uygulamayı zaten tablet, telefon veya bilgisayar herhangi bir elektronik cihazdan kullanabildiği için çok avantajlı oluyor. Serüvenlerle fen bilimlerinde özellikle görseller çok iyi hazırlanmış ve öğrenciyi aslında düşünmüşler. Sınırları zorlayan sorularla aslında kendinizi geliştiriyorsunuz. Zaten bunu sınavda da fark ettim matematikte. yediye iki gibi bir sonuç elde ettim.